Selamlar. Bu videomuzun konusu milliyetçilik nedir? E daha önceki Cumhuriyet videomuzu hatırlayacak olursak kısaca devlet bir mülktür, mülkün sahibi de halktır. Cumhuriyet bunu diyor. E peki bunu benim dememin ya da bir başkasının demesinin çok bir önemi var mı? Yani bir monarşinin içerisinde binlerce yıldır yaşıyorsunuz. Birisi çıkmış diyor ki devlet mülktür, mülkün sahibi de sizsiniz. Peki ciddiye alınacak bir durum değil. Fakat Fransız ihtilaliyle birlikte, yani koskoca Fransız monarşisinin yıkılıp monarkın yedi sülalesinin giyotinden geçirilmesiyle birlikte iş ciddileşmeye başladı. E tabi arkasından Fransız ihtilalinin hemen arkasından Napolyon'un dev monarşileri dize getirmesi, sanayileşmenin başlaması, modernleşmenin başlaması, e, bambaşka bir olayın olduğu ve artık gerçekten de devletin bir mülk olup mülkün sahibinin de halk olduğu geniş kesimler tarafından anlaşılmaya başladı. Monarşiler buna karşı önlemler almaya başladılar. İş ciddileşti. Peki o zaman herkesin aklında şu soru doğmaya başladı. Bizim payımıza ne düşecek? Herkes dedi ki madem bir mülk var biz de kendi payımızı alalım. Ee, bunu bir e, miras davasına da benzetebiliriz. Yani büyük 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 bir dede var. Çok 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 zengin. Binlerce mirasçısı var. Dede ya bunuyor ya ölüyor. Ve bütün miras artık e, size kaldı ya da kalacak. E tabii herkes istiyor ki ben kendi payımı alayım, gideyim. E, bu ama devlet mülkünde pek mümkün değil. Yani özel mülkiyette de çok mirasçı varsa, mülk fazlaysa orada da bir sürü kavgalar çıkıyor. İşte efendim o onu diyor, bu bunu diyor ama en sonunda bir şekilde kavga, gürültü, mahkeme hallolabiliyor. E, fakat devlet mülkünün üstünde bir otorite olmadığı için e, siz e, tek başınıza mülkünüzü alsanız olsanız bile bir başkası geliyor sizin mülkünüzün üstüne çöküyor. Çünkü orman kanunu geçerli. Kim güçlüyse o mülkün sahibi oluyor. Dolayısıyla e, midyede pirince giderken evdeki bulgurdan da olabilirsiniz. E bunun için ne yapıyoruz? E işte normal miras davalarında da olduğu gibi e, çeşitli gruplar oluşmaya başlıyor. Yani çok miraslı. İşte diyoruz ki biz ortak anneanneden geliyoruz. E, bizim Belli bir birlikteliğimiz var. Belli bir özellik etrafında birleşiyor. üç kişi, beş kişi, on kişi. E diğerlerine karşı bir cephe açılıyor. Yani bir iyi yeri biz alalım. E diğerlerinden daha güzel bizimki olsun. Biz gidelim. Şunu yapalım, bunu yapalım. Tabii bir grup çıkıp ortaya bunu dediği zaman bir başka grup da doğal olarak çıkıyor. Kendi aralarında kavga ediyorlar. Kavga büyüdükçe artık iyice gruplaşmalar artıyor. İşte milliyetçilik dediğimiz konuda devlet mülkünün paylaşımından ortaya çıkan bir husus esas itibariyle. Bu hususu da işte anneanne demiyor da biz efendim tarih sahnesinden çeşitli e, figürler ortaya çıkıyor. Yok biz hepimiz esasında burası Yunanlıların da biz Yunanız. Yok efendim biz Bulgar halkıyız da buraya geldik. Önce şuradaydık da sonra buraya geldik. Tarih biliminin ilerlemesiyle, arkeolojinin de katkılarıyla herkes kendisine bir kimlik buluyor. Bu kimliğin etrafında birleşiyor ve diyor ki verin benim hissemi, bizim hissemizi. E, biz kendimiz yöneteceğiz. E, kimisi de diyor ki e, beni diyor hiç adam yerine koymuyorsunuz. Benim de mülkte hakkım var. Yani yok sen cahilsin, yok sen okuman yazman yok. E, sen çirkinsin. E sen kıyıda otur bakalım. Sonra sen konuşmaz. Şunu da diyor. O da diyor ki ben diyor ben de insanım diyor. Benim de ortaklığım var diyor. Sen niye konuşma? Sen konuşma. Niye ben konuşmuyorum? O konuşuyor, bu konuşuyor. Kavga, gürültü, herkes kendi payını istiyor. Milliyetçilik dediğimiz şeyin temel altyapısı kendi payını devlet mülkünün içerisinden istemek. Yani kendini diğerlerinden ayrı görüyorsun ve ben kendi payımı istiyorum diyorsun. Niye istiyorsun? Neden istiyorsun? Açgözlülükten mi istiyorsun? Haklı olarak mı istiyorsun? Onu bilemeyiz. E tabi bunun önünü alamazsanız yani milliyetçiliğin milyonlarca parçaya bölünür. Yani koskoca bir imparatorluğunuz var, koskoca bir devlet var. Milyonlarca küçük devletçikler ortaya çıkması gayet normal. Yani ne kadar insan varsa da o kadar devlet çıkacak. E peki bundan bir kısım insanlar da çok rahatsızlar. Kim bunlar? E, devlet mülkünün yöneticileri. Yani diyelim ki büyük büyük dedeniz işte çok zengin dedik. E, ama o dedenin de bir yönetici sınıfı var. Yani bir hükümeti var, işte kahyası var, genel müdürü var, C E O'su var, genel müdür yardımcısı var. Üst düzey bir yönetim erki esasında doğrudan doğruya kağıt üstüne sahibi olarak gözükmese bile yöneticisi. Ne demek yöneticisi? Mülkün bilgisine sahip olan, mülkü idare eden kişi, kişiler. E, mülkün bilgisine sahip olmak demek bir bakıma da mülkün sahibi olması gerekiyor. Yani kağıt üstünde Adam çarın altındaki bir hiç ama e, çarın baş yöneticisi, bütün devleti o biliyor, o yönetiyor. E şimdi devletin de parçalara ayrılması onun hiç işine gelmiyor. E, çünkü tapu olarak baktığımız zaman e, devlet içerisindeki payı milyonda bir, milyarda bir. Ama bütün devlet onun idaresi altında. Dolayısıyla bir milliyetçilik akımından hiç hoşnut değil yönetici. E peki ama bunun önlemini nasıl alacak? Bu sefer bu da diyor ki biz de bir ortak bir şey yapalım. Ortaya bir fikir atalım. Ve insanları da bu fikre inandıralım ve devletimizi bir bütün olarak koruyalım. Nedir mesela Rus Çarlığından bunun örneğini verecek olursak? E, diyorlar ki hepimiz Slavız, Slav ırkındayız, Slav topluluğuyuz. E, hepimiz Ortodoksuz, e, öyle dağılmanın mağılmanın bir anlamı yok. Hepimiz bir aileyiz, hepimiz bir arada oturalım. E tabii hükümetin elindeki imkanlar e, sıradan bir mirasçının elindeki imkanlarla bir değil. Hükümetin elinde gerekli bilgiler var, askeri güç var, polis gücü var, istihbaratı var, geçmiş tarihsel bilgileri var, o var, bu var, şu var. Dolayısıyla onların ortaya koymuş oldukları bu milliyetçilik akımı çok daha etkili oluyor. E kaldı ki zaten çoğu insan kavga gürültü istemiyor. Yani bir otorite de bunu ortaya koyduğu zaman e, inanıyor, inanmak istiyor, kabulleniyor. E, fakat öyle gruplar var ki e, bunu kabullenmesi mümkün değil. Yani adam diyor ki hepimiz Ortodoksuz. E, adam Müslüman, Yahudi, bu nasıl olacak? Hepimiz Slavız diyor. Adam Türk, e, Tatar, Kazak, onlar nasıl olacak? İşte burada da bir çatışma ortaya çıkıyor ki tarihin en kötü dönemleri diye diyebiliriz. Yani milyonlarca insan sürülüyor. Ya sen Müslümansın, git. E sen Yahudisin, biz seni istemiyoruz. Sen oraya git, ben buraya geleyim. O gelsin, bu gitsin. Durum öyle bir hal alıyor ki e, binlerce yıldır yan yana oturduğun komşun e, düşmanın olmuş. Ya da düşmanın olmasa bile birisi gönderiyor oraya. Hiç tanımadığın birisi komşu olarak geliyor. Diyor ki sen bu senin kardeşin, ben bunu tanımam etmem. Kabul edeceksin. Hepiniz aynı ırktansınız, aynı mezheptensiniz, aynı şeydensiniz. Kabul, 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 kabul. E tabii korkunç sefaletler. O oraya göç ediyor. Göç sırasında milyonlarca insan ölüyor. E artı e, devlet küçülüyor. Bazısında da devlet bu akımdan vazgeçmezsen devlet küçülüyor. Küçülünce bir başkası gelip üstüne biniyor. Özgürlüğün elinden gidiyor. Fark etsen de fark etmesen de. E, Büyük ortaklık elden gittiği için diyelim ki bugün sulak ova, verimli ova senin payına düştü. Aa, çok güzel diyorsun ama yarın e, bir bakıyorsun ki çölden petrol çıkmış. Ovadaki toprağının değerinin binlerce, on binlerce katı, trilyon dolarlık bir servet orada oluşuyor. Yani milliyetçilik pek de mevcut düzen içerisinde pek faydalı, iyi bir şey değil. Yani mesela Rus Çarlığı önce milliyetçiliğin en önemli e, uygulayıcısı olan, hepimiz Slavuz, hepimiz Ortodoksuz diyen, daha sonra işte Sovyetler Birliği'ne dönüşüyor. Efendim Alman prenslikleri dağınık bir haldeyken Cumhuriyet'in ortaya çıkmasıyla birlikte tam tersi yolda birleşiyorlar. Bismarck'ın döneminde Alman devletini kuruyorlar. Tam ter, milliyetçiliğin tam tersi yolda. Çeşitli durumlar. Şimdi esas itibariyle Fransız devrimiyle e, bu olumsuzluk, yani herkes benim payımı ver, ben gideceğim, ben şöyle yaptım, beni aşağıladın, beni zengin olmak istiyorum şeyine karşılık bir e, üçlü ilke koymuş. Ki bunlar e, Fransız bayrağının da renkleri olarak simgeleştirilmiştir. Nedir bunlar? Birincisi, hepimiz eşitiz. Yani devlet içerisinde kim varsa insanlar hepsi de eşittir. Kimi uzun boylu, kısa boylu, cahildi, zekiydi, çirkindi, şuna kabiliyeti vardı, şurada oturuyordu, burada oturuyordu, şu dindendi, bu dindendi, şu ırktandı, hiç fark etmez. Hepimiz eşitiz, eşit bireyleriz. Hepimiz devlet içerisinde ortak paya sahibiz. Bir kere bunun rengimizi ortaya koyacağız. İkincisi nedir? Hepimiz özgürüz. Çünkü artık başımızda bize şunu yap, bunu yap diyen bir monark yok. Şuraya git, buraya git diyen bir kilise yok. Bir zorlama yok. Hepimiz düşüncelerimizde özgürüz. Eşit fırsatlara sahibiz. Devlet hepimizin ve devletin sahibi olmak bir mülk sahibi olmak demektir. Mülk sahibin sen de özgür bir bireysin. Yani padişahla artık eşit bir konuma hepimiz yükseldik. Üçüncü rengimiz nedir? Onda da hepimiz kardeşiz. Yani devlet dediğimiz şey artık bir ailedir. Her birimiz de bu ailenin birer ferdiyiz. Hepimiz birbirlerimizle kardeşiz. Dolayısıyla bizim başarımız bütün ailenin başarısıdır. Hepimiz birbirimize yardımcı olmamız lazım. Birbirimizi sevmemiz lazım. E, burası bizim vatanımız. Yani ailemiz, yurdumuz. Hepimiz yurttaşız, hepimiz vatandaşız. Ne diyorsanız artık kendi aile anlamına gelen bir şey buluyorsunuz. Hepimiz ortak haklara sahip, özgür vatandaşlarız. Burası da bizim vatanımız. Yani kim olursak olalım.
Şimdi ülkemizde de bazı şeyler var, onu da bahsetmeden geçemeyeceğiz. Bir resmi daireye gittiğimiz zaman e, oradaki müdür diyor kendi altında çalıştırdığı memurlara e, vatandaşların işini çabuk yapalım, işte hızlandıralım, iyi niyetle diyor. Fakat e, bu anlamda kendisini vatandaş olma hüviyetinden çıkartmış da oluyor bir şekilde. Yani o hala kendisini bir padişahın memuruyum ben. E, evet, tebaa, bunlar da teba. Tebaanın yeni ismi vatandaş olmuş. Biz ayrıyız. Bunlar vatandaş e, şeklinde bir takım anlaşılmalar da oluşuyor. Halbuki hükümet dediğimiz şey de e, vatandaşlardan oluşuyor. Kendisi de vatandaş, karşısındaki de vatandaş. E, vatandaş vatandaşın işini yapıyor. Yani kardeşin kardeşine yardım etmesidir. Yok ben vatandaş değilim, e, ben e, hükümetim, hükümetin görevlisiyim, ben devlet memuruyum, şöyleyim böyleyim, artık yok. Yani sen de vatandaşsın, ben de vatandaşım, o da vatandaş, ben de senin kardeşinim, sen de benim kardeşimsin. Bu şekilde ortaklığımızı e, devam ettirmemiz gerekiyor. Milliyetçiliğin panzehiri bu üç ilkeden geçiyor esas itibariyle. E, seyrettiğiniz için e, teşekkür ederim.